Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Beyaz Saray'da ikinci bir görüşme yaptı. Yaklaşık bir buçuk saat süren görüşme sonrası iki tarafta basına açıklama yapmadı. Liderlerin gündeminde Gazze şeridinde ateşkes müzakereleri vardı. Görüşme öncesi Netanyahu, Başkan Yardımcısı James David Vance'le bir araya geldi. Sonraki durağı ise Amerikan Kongresi oldu. Netanyahu burada senatör ve Temsilciler Meclisi üyeleriyle bir araya geldi. İsrail Başbakanı Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson'la görüşmesinden sonra açıklama yaptı.
We have still to finish the job in Gaza, release all our hostages, eliminate and destroy Hamas's military and governance capabilities.
Gazze'de işimiz henüz bitmedi. Tüm rehinelerimizi serbest bırakmak, Hamas'ın askeri ve yönetim kapasitelerini ortadan kaldırmak zorundayız.
Kabine toplantısında konuşan Orta Doğu Özel Temsilcisi Steve Witkoff ise ateşkes için olumlu konuştu.
Out a uh, new term sheet.
Bu hafta altmış günlük ateşkesin sağlanabileceğini belirtti. on rehine serbest bırakılacak, dokuz rehinenin cenazesi teslim edilecek dedi.
Uh, a first step from the Egyptians.
Witkoff, ateşkes müzakerelerinde çözülemeyen dört başlığın bire indirildiğini aktardı. Amerikan ve İsrail basını bir Katar heyetinin de ateşkesi görüşmek üzere Beyaz Saray'a geldiğini yazdı. İsrailli yetkililere göre ise ateşkes maddelerinin en az yüzde sekseninde anlaşma sağlandı. Suudi basını ise beşinci görüşmenin de sonuçsuz bir şekilde sona erdiğini kaydetti. Ateşkes anlaşmasında Hamas, insani yardımların Birleşmiş Milletler öncülüğünde iletilmesini talep ediyor. Fransız haber ajansı A F P'ye konuşan Filistinli bir yetkili de görüşmelerin ateşkes süresince İsrail ordusunun hangi noktalara çekileceği ve insani yardımların Birleşmiş Milletler tarafından ulaştırılması çevresinde ilerlediğini belirtti. Hamas, İsrail kuvvetlerinin Ocak'ta varılan ateşkeste belirtilen noktalara çekilmesini talep ediyor.